Merhabalar dostlar. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki. Bugün, e, yirmi ikinci Time Chronicles'ın Türkçe yayınını devreye alıyoruz. Biliyorsunuz dünya her gün bir kez kendi ekseni etrafında dönüyor. Biz buna bir gün diyoruz. E, yer çekiminin ve farklı manyetik alanların çekim gücüyle, e, bu dünya ekseni aslında çok ağır bir döngü ile yirmi altı bin yıllık bir yalpalama hareketini de tamamlıyor aynı zamanda. Tam olarak yirmi beş bin yedi yüz yetmiş bir buçuk yıl meraklısına, böyle tam sayı isteyen dostlar da var çünkü. Ee, Precession, Nutation ve Polar Motion adlarında bunlar teknik te- terimler. Türkçeleri fazla, e, doğru bir şekilde çevrilmiş değil. Ee, eksenin yalpalamasını etkileyen farklı etkenler var. Bunlar, e, bu yalpalama hareketlerini tanımları aslında. Ee, yani zamanın doğru bir analizi hiç de basit değil gördüğünüz gibi. Onun için kadim bilgileri gözden geçirmekte fayda var. Bu yalpalama, precession, e, dediğimiz, e, milattan önceki ikinci yüzyılda keşfedilmiş ilk kez, e, kayıtlı bilgi olarak bu şekilde geçiyor. Ama tabii, tabii ki şöyle bir şey de var. İnsanlık tarihini tam olarak bilmediğimiz için de kayıtlı bilgilerle de, e, sınırlı kalmamak, yetinmemek gerek. E, mesela Mayaların daha önce yirmi altı bin yıllık, e, siklus bilgilerini de içeren uzun sayı takvimi çok önemli. Bunu incelemek gerekiyor. Öneriyorum size bunu, okuyun bu konuda bir şeyler. Zamanın kanunu öğretileri de bu kadim bilgilere ve hesaplamalara dayanıyor. Aslında çok komplike hesapları var. Sizin doğum gününüz, işte nerede, hangi yılda, hangi ayda, hangi günde doğdunuz, kim neyi nasıl etkiliyor, galaktik, e, işaretleriniz nedir üzerindeki bunları çözmeye yarıyor. Gerçekten çok, e, basit değil ama çok da zevkli. Bizler yirmi altı bin yıllık siklus adını verdiğimiz bu döngülerden on dokuzuncusunu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tamamladık. on dokuzuncu siklusun özelliği en eğitimli ruhların dünya planına dönerek, e, en eğitimsiz ruhlara rehberlik etmesini kabul etmek, e, üzerine kuruluydu. Biliyorsunuz durum buydu. E, herkes, e, bilerek ve seçerek, e, isteyerek geldi bu siklusun kapanış dönemine. Çünkü ana hasat dönemi dediğimiz dünya okulunun kapanış ve mezuniyet dönemi yaşanacaktı. Aslında her yirmi altı bin yıllık döngüde bir mezuniyet olur. Her yıl yirmi altı bin yıllık, e, döngünün de son altı bin yılı aslında hızlandırılmış programların devreye alındığı bir zaman dilimidir ki daha fazla varlık başarılı bir şekilde mezun olabilsin. Her yirmi altı bin yılda bir mezun olan bu ruhlar, e, bu on dokuzuncu siklusta buluştular. Yani on dokuzuncu yirmi altı bin yılda buluştular. Biz buna mezuniyetlerin de mezuniyeti diyelim. Hani ana mezuniyet diyelim.
Çünkü bu, e, ana hasat döneminde bir paralel dünyaya geçiş yapılıyor ve bu varlık, e, seti aslında bir daha siklus dönemlerini yaşamayacak. Şu anda uzatılmış zamanları yaşıyor ve başka bir zaman sistemine geçiş yapmaya çalışıyoruz. iki bin ile iki bin yedi yılları arasında, e, birinci mini siklus yaşandı. iki bin sekiz iki bin dört, iki bin on dört pardon, yılları arasında ikinci mini siklus devreye alındı ki, e, bu son taramalar ve geçişler yapılabilsin. Bu mini sikluslar bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Ee, iki bin on beş iki bin yirmi bir bir başka mini siklus diye düşünebiliriz. Aslında öyle tanımlı değil ama biz öyle düşünelim. Çünkü, e, bazı döngülerdeki, e, olaylar be-, benzeşiyor. Yaşanan, e, hazırlık ve, e, imtihan, e, zamanları benziyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi sekiz ise bir başka, e, siklusa benzeyen, mini siklusa benzeyen bir dönem diyelim. Aslında dediğim gibi üç ve dört demiyorum çünkü bir ve ikinin tekrarları gibi bu mini sikluslar. Aslında başka iki bin, e, yirmi altı bin yıllık döngüler olacaksa da, e, bu on dokuz çarpı yirmi altı bin yılı yaşayıp deneyimlemiş varlıklar için değil. Yani bizlerin dışında kalmış bir zaman döngüsü artık bu sikluslar. on dokuzun da özelliği biliyorsunuz omega boyutunu bize ifade etmesi. Bu kapalı sistemden çıkış, mezuniyet kapısını ifade etmesi. on dokuz omega boyutu bu, bu boyutun, e, zaman hatları ile farklı varoluşlara bağlanma durumları söz konusu. Yani alt boyut hologram dünyalarda eski zaman bantları bir süre daha çalıştırılmaya devam edebilir. Çünkü daha çok varlık mezun olsun diye göksel, e, bir çaba var. E, hem de çok titiz bir göksel çaba mevcut. Bundan sonra yirmi altı bin yıllık döngüler, e, eğitimleri devam eden bu varlık grubu için devreye alınabilir. Çünkü biliyoruz ki ilahi yasalara göre, ilahi adalet yasalarına göre her varlığa olabildiğince yaşam hakkı verilip evrim programları uygulanıyor. Peki en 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 sonunda ise artık hani iflah olmayan varlıklar bazı işlemlerden geçirilecek bilgisi veriliyor. Mesela yozgenler tamir edilecek, e, artık eskiden imha ediliyordu. En kötü durumda ise, e, geçen yirmi birinci Time, e, Chronicles yayında ifade ettiğim gibi enerjiye dönüştürülecek, varlık kayıtları silinerek, silinecek tamamen. Belki de diyorum ki, e, kolektif bilincimizi yükseltirsek, e, sevgi ka-, kapasitemizi de gerçekten genişletirsek bu olumsuz olasılıklara gerek kalmayabilir. İçinde bulunduğumuz, e, boyut mutlak değil, e, mutlak, mutlak bir boyut değil, e, türev bir boyut ve türev bir boyut oluşu ise her türlü olasılığa olanak tanıması için. Kolektif bilinç hangi seviyede ise o olasılık program olarak insanlığa yaşatılıyor. Sevgi kapasitesi ise daha fazla kaliteli ruhsal enerjinin yeryüzüne inmesini sağladığı için daha fazla varlık, daha hafif programlarla yetişebilir.
Hafif programları istiyorsak insanla, e, sevgimizi arttırmamız gerekiyor. Bilincimizi de arttırmamız gerekiyor ama, e, bilinç tek başına yetmiyor. Sevgi, vicdan, bunların hep bir dengede olması gerekiyor. Bilincin hızlı yükselmesi için de, e, sert programların böylelikle devreye alınması gerekmez. E, dediğim gibi mesela yozgenler artık tamir ediliyor, değil mi? Eskiden devre dışı alınacağı bilgisi veriliyordu. Demek ki bir şeyler başarıldı. Ee, böyle bir durumu kendi kendimize düşünelim. Şöyle anlatalım. Zaman demiştik ki daha önceki yayınlarda lineer değil. Aslında zaman bir bilinç, ee, ve bilinç seviyenizle yansıttığı frekans yaşayacağınız olayları size çeker. Yükselen bilinç seviyesi daha fazla ve daha nitelikli bilgi kullanmayı öğrenirsiniz, deneyimlersiniz. Yaşam kaliteniz yükselir. Size verilmiş bir ömrü boşa harcamamış olursunuz. Ee, hepimizin merak ettiği, değil mi? Soruyorsunuz, ölüm bu zamanı sınırlamak üzere devreye alınmış bir program. Yani ömrünüzü sınırlamak için. Bu deneyim olmasaydı ömrümüz bir son olmadan devam ederdi. Ama bir gün insanlığa ölümsüzlük programları da açılacak. Ee, sonsuz yaşam içinse tabii oldukça yüksek bir bilinç gerekiyor. Düşük bir deneyim kalitesi, işte ne bileyim insanlığa hizmet etmeyen bir hayat, amaçsız, hedefsiz yaşamlar, e, sizleri belli bir seviye altına çeker, frekans seviyesinin altına çeker ve beden zihin, e, kendi kapasitesinin altında çalışmaya başlarsa çürür, e, kendini kapatır. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu sadece insanlar için değil, kurumlar için de geçerlidir. Kendisine tanınan, e, bir süre içerisinde kendisine tanımlanan işlevi sürdüremeyen kurumlar bir gün kapanmak zorunda kalır insanlardan. Aslında hiçbir farkı yok. E, kurumsal ego da vardır. E, insanın egosu olduğu gibi kurumsal ego da vardır mesela. Ben şurada çalışıyorum, ben işte bilmem kaç yıllık bilmem neyim gibi kurumsal ego, e, sözcüklerini artık siz, e, tahmin edin, siz, e, birleştirin. Söylemeyeyim ben hepsini. E, evet, bir son olması durumu bir insanı, e, rehavete düşmesi, e, engelleyebilir. E, görevlerimi zamanında tamamlamam gerek diye düşünebilir ve sınırlı süresini verimli kullanabilir. Vakit kaybedici durumlardan itinayla uzakta durur. Boşa vakit harcamaz. Daha düşük bilince sahip ama programını açabilecek bir frekansa ulaşamamış bir varlığı ise sonu olan bir hayat, e, tam tersine rahat davranmaya da itebilir. Mesela böyle bir varlık diyebilir ki ama nasılsa her şeyin bir sonu var, neden kendimi zorlayayım ki? Halbuki bilmez ki o sondan sonra işin devamı var. O nedenle boşuna geçirilen her zaman diliminin ileride bir bedeli muhakkak olur.
Başka yetiştirme boyutlarına alınıp daha zor koşullarda eğitime tabi tutulmak, e, yani bu da var. E, dünyaya gelmek için çok ağır sözler verip, e, bedeller ödemek de var. Kısacası madem bize bir yaşam hakkı verildi, bu şansı iyi kullanalım. Değil mi? Boşa harcamayalım. Türev boyutlardan da mutlak boyutlara geçtiğimizde hata yapmamaya alışmamız gerekiyor. Hatalarımızın bedelini zaten bu yaşamımızda ödemekte olduğumuzu fark ediyorsak elbette daha dikkatli oluruz. Evet, bugün özel bir gün. Triple altı kapısının kapanma günü altı Haziran'da açıldı. Bu gece yirmi dörtte kapanıyor. Saat tam yirmi dörtte minicik bir şifa hattı olacak. Yakalayabilene ama. Yani bunu yakalayabilmek de mesele, çünkü bu kez kendiniz için değil, önce bir başkası için bir şeyler isteyeceksiniz. Ya da insanlık için bir şey isteyeceksiniz. Kendiniz için istemeyeceksiniz. Bugün bir biliyorsunuz portal, işte kapı günleri, işte altı altı, on iki on iki bahsettik hep. İnsanlığın dikkatlerinin odaklanması için çok önemli. Bu odaklama e, durumu kolektif bilincin yükselmesi için iyi bir egzersiz, iyi bir e, fayda sağlıyor ve sizleri senkron algılamaya hazırlıyor. Mesela saate baktığımızda on bir on bir görmek gibi değil mi? Hani biz e, tam da o saatte bakarız. Yani beklemeyiz saatin başında on bir on bir olacak mı diye. İçinizde biliyorsunuz bazı yetenekleri açığa çıkarmak bu. E, aslında bunu yapmaya başlıyoruz ve gerçek sanat insanın kendisini yeniden yapılandırması. İşte e, tam da bunu yapıyoruz işte. Hata yapabilirsiniz bunu yaparken. Tamam, yapabilirsiniz. Her şey e, mükemmel olmak zorunda değil burada. Çünkü biz buraya mükemmel boyutlardan geldik zaten. Hata yapmaya geldik. Ama burada yapa yapa, deneyimleye deneyimleye yapmamayı tekrar e, kayıtlarımıza geçireceğiz. E, türev boyut burası. Mutlak boyutlarda hata yok. Türev boyutlarda hata olmak zorunda. Hatta mesela e, şöyle bir örnek var. Hata payınız yoksa inşaat yapamıyorsunuz. E, işte zaten kullandığımız Gregorian takvimi de e, çok büyük hatalarla dolu ama yine de e, beyinsel olarak bugünlere odaklandığımızda bize fayda sağlıyor. Bunu bilelim. Bugün ikinci Triple Six portal dediğimiz önemli geçiş günü, e, ve zamanın kanunu bilgilerine göre işte ilk e, Triple Six portal günü altı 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 idi. Mavi ritmik fırtınaydı. Blue Rhythmic Storm günüydü. Bugün yirmi dört altı iki bin yirmi iki Red Spectral Earth, tercümesi aman çok zor. Nasıl yapalım onu? İşte kırmızı yelpaze dünya. Aslında evet, e, sanki hissettiriyor değil mi? Bir de biraz ateşler var, yangınlar var ne yazık ki.
Ama bugünün rehberi e, mavi el. Yani aslında her günün bir üstte bir rehberi var e, ve ada ilk e, başlangıç günü olan mavi fırtınayla birleşiyor. Çünkü e, mavi fırtınada kendine özgü e, bir nitelikleri vardı değil mi? O güne geri dönelim. Her günün, her yılın, her ayın Maya bilgilerine göre bir adı var. İşte günün adına ve enerjisine uygun işler yaparsak biliyorsunuz e, işler yolunda gidiyor. İşte onun için bakmakta fayda var. Neydi? Hatırlayalım. Ateş ve ışık bize inisiye olmayı anlatıyor. Öz varlık olursan bu ışıktan geçebiliyorsun. Korku ve ego olunca e, yandı bitti kül oldu oluyoruz. E, ve bu gerçekten yakılışları bugünlerde şahit oluyoruz. Ama korkmuyoruz. Sevgiyle yolumuza devam ediyoruz. Bugünse kırmızı bir yelpazede dünyayı seyrediyoruz. Yakışıklı, yıkılışlar devrede ve yani bazen ne yapacağımızı bilmiyoruz gerçekten bu kapanış günlerinde. Kafamız oldukça karışık ama bu geceye odaklanmakta fayda var. yirmi dördü unutmayın. Ee, onun için böyle aceleyle bu programı yapıyorum. Hani herkes faydalanabilsin diye. Bu elektromanyetik fırtına başladı. İlk altı altı altıda işte mavi ritmik fırtına ve bu dönüştürücü bir manyetik alan bize üretti. Evet, e, biz belki biraz zorlandık, belki biraz panik olduk bu dönem içerisinde ama yine de e, bir altı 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 gününe daha geldiğimizde e, biraz güçlü hissedebiliriz kendimizi. Aslında bir şeyleri de başardık, öyle değil mi? Güçlü bir şeyden geçtik. Geçmeye de devam edeceğiz tabii. Bu bugün hemen bitmiyor. iki bin yirmi iki numerolojik olarak altı sayısını veriyordu. Altılar zor demiştik, yediler tamamlanış demiştik. Yani altıda tamamlanıştan önce son sınavlar. Köprüden önceki son çıkış. Ee, bunu da söyledik. Mesela dokuzlar sistemine bağladık altıları. Dokuzlar sistemin ikinci üçlüsü. Bunu da geçerseniz dokuzlar sisteminin sonuncu üçlüğünde daha yüksek bir hayat, daha kaliteli bir sosyalleşme mesela demiştik değil mi? Böyle bir göstergesi var. Ee, Sizin frekanslarınızda e, gelen insanlar sizi bulur. İyi bir yayın yapıyorsanız tabii. İleride sevgili Metin Sanergün'ün de belirttiği üzere bir bilinç ülkeleri kuracaklar insanlık. Yani benzer bilinçler, belli frekanslar benzer yerlerde ülkeler kuracak. Altının içinde iki tane üç var. Ee, yani üçler de biliyorsunuz bir manyetik alan yansıtıcı e, mekanizması. Ve altıncı boyutu da işaret eden bir senkron var. Evet, bu gece e, önemli bir zaman.
Evet, nedir bu? İyi olacağız, e, çok çalışacağız zihin olarak ve dayanıklı olmayı seçecek işler yapacağız. Geleceğin e, projesini de unutmayacağız. Yani biz bu projeyi bugün yapıyoruz. Gelecek ne olacaksa bugün o projeyi inşa ediyoruz. Evet, e, saat yirmi dört konusuna dönelim. Ben notlarıma bakayım. E, kırmızı bir hattan geçiyoruz. Mesela Red Earth, Red Spectral Earth ve biz e, beyaz kristal ayna gününe geçiş yapacağız. Yani White Crystal Mirror gününe geçiş yapacağız. Ayın yirmi beşi bu. E, ve hatta şöyle bir şey var. Zamanın kanunu takviminin yılbaşı günü olan yirmi beş Temmuz'a da bir ay kalmış olacak. E zaten şu an kristal ay içerisindeyiz. Yansıma gücümüz çok yüksek. Beyaz kristal ayna gününe tam geçiş yaptığımız o minnacık e, saniye, kırmızı hattan beyaza geçtiğimiz o bizim için düşünce odaklamak için çok önemli bir e, senkron anı diyelim. Ona böyle bir saniye diye bakmayalım. O bir senkron e, noktası. Ve bu bir ay içerisinde de özellikle arınmak için ne yapıyorsak yapalım. Ne yapabiliyorsak. Çünkü yirmi dört altı iki bin yirmi dörde kadar ne yansıttıysak onu ayan beyan hayatımızda göreceğiz ve yaşayacağız. Ben diyorum ki gece yarısı bu saat geldiğinde bilinç bütünlüğü ile lütfen tüm insanlık için evrensel bir dilek oluşturalım. Ama güçlü bir dilek, mantıklı, hoş, güçlü, ayakları yere basan ve eş zamanlılık, yani senkronları bu pozitif alana çekelim, ekelim. yirmi dört Haziran gününün, yani bugünün olumlamasını okuyayım size. Ee, sonra da yirmi beş Haziran'ın olumlamasını okuyayım. Gerçekten güzel, e, bir şey. İkisi beraber çok güzel eşleşti. E, senkron zaten adı üstünde. Evet, yirmi dört Haziran. Senkronları yaratmak üzere evrim yolunda eskiyi geride bırakarak ilerliyorum. Özgürlüğün yelpazesinde yönümü seçip mühürlüyorum. Kendi gücüm iki katı olarak bana rehberlik ediyor. Ben bu cümleyi çok severim. İngilizcesi My power doubled'dır. Aslında çift uçlu bir dengeyi de anlatır. Hani var ya bizim işte çift yazım sistemindeki ya da volüm alanlarındaki bilen arkadaşlara anlatıyorum. Bu çift uçlu bir denge, çift uçlu bir e, manyetizma aslında bizim gerçek gücümüz. Hem yukarısı hem aşağısı. İkisini de ele geçirmek, ikisini de e, yönetebiliyor olmak zihnimizle. yirmi beş Haziran olumlaması şöyle.
Evrensel düzeni yansıtmak üzere kendimi özden adıyorum. İşbirliğinin kristal frekansı ile sonsuzluk ve ölümsüzlük matriksini mühürlüyorum. Kalbimin gücü bana rehberlik ediyor. Evet, bu da e, kalbimizin gücü ile bu günü mühürleyeceğiz. Yani bu buna böyle iki gün diye bakmayın. E, bu böyle çok hoş bir enstantane aslında. Bunu genişletebilirsiniz. Bizler zamanı durdurup, zamanı genişletip e, başka şeyler de yapabilecek e, seviyeye, değil mi, gelebiliyoruz e, zaman zaman. Burada olmayı seçebiliyoruz. Onun için güzellikler diliyorum. Hepiniz gerçekten e, güzel bir dönem geçirin. E, bu önümüzdeki iki yılı da kapsayacak bir izotop yaratın ve bu izotopu e, geleceğe ekelim hep beraber ve o filiz versin. Bize daha iyi bir dünya, daha ileride bir insanlık için e, egodan ari, korkudan uzak, e, sevgi içinde bir gelecek olsun hepimiz için. Teşekkür ediyorum.